Boşanma stresi. Eğer karı kocanın aralarının açılmasından endişe ederseniz, erkeğin ailesinden bir hakem ve kadının ailesinden de bir hakem gönderin. Bunlar barışmak isterse Allah aralarını bulur. Şüphesiz Allah her şeyi bilen, her şeyden haberdar olandır. Boşanma, evlilik bağını çözmek veya terk etmek anlamına gelir. Kadınla erkek arasındaki meşru nikah bağının çözülmesi şeklinde de tarif etmek mümkündür. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Allah'ın en çok nefret ettiği mübah olarak boşanmayı tarif etmiştir. Boşanmış insanlar eskisine göre hayattan daha az zevk alırlar. Boşandıktan sonra yeniden evlenen kişilerin çok az bir kısmı eskisinden daha mutlu olduğu söylenmektedir. Ama birinciden sonraki evlilikte mutlu olunmaz diye bir şey düşünmek de doğru değildir. Ani boşanmaların neticesi umumiyetle pişmanlığa dönüşür. Hayalindeki hayatı bulamayan kişilerde eski hayatına dönme arzusu baş gösterir ki, bir daha dönmeyecek şekilde boşanmış kimselerin eski eşlerine yeniden dönmeleri dini bakımdan da mümkün değildir. Bundan dolayı İslam, boşanmadan önce anlaşma usulüne getirmiş ve iyice düşünülmesini, son sözü söylerken asla geriye dönmeyecek şekilde karar verilmesini emir buyurmuştur. Ayet-i kerime şöyledir. Eğer karı kocanın aralarının açılmasından endişe ederseniz, erkeğin ailesinden bir hakem ve kadının ailesinden de bir hakem gönderin. Bunlar barışmak isterse Allah aralarını bulur. Şüphesiz Allah her şeyi bilen, her şeyden haberdar olandır. Eşler arasında bir geçimsizlik söz konusu olduğu zaman, biri kadının akrabasından, diğeri de erkeğin akrabasından olmak üzere iki veya daha fazla kişilerden müteşekkil bir hakem heyeti oluşturulur. Hakemlerin görevi eşler arasındaki gerçek durumu öğrenip barıştırma ve hangisinin haksız olduğuna şahitlik etme işlemini yürütmektir. Mümkünse bu şahıslar kadın ve erkeğin kendi adına karar vermesine itimat ettiği, güvendiği kişilerden oluşur. Böyle olması müstehaptır.
Çünkü bunlar aileyi daha iyi tanır. Onların dertleri ile en iyi şekilde ilgilenirler. Böylelikle evlilik hayatının sırlarını muhafaza edilmiş, isimlerinin lekelenmesi önlenmiş olur. Bu uygulama akraba olan kişilerde yapılabileceği gibi yabancı bir şahıs veya şahıslar vasıtasıyla da gerçekleştirilebilir. Lakin evla olan her iki hakemin de karı kocanın akrabalarından olmalarıdır. Çünkü akrabalar karı kocanın halini yabancılardan daha iyi bilir. Islah ve barıştırma içinde daha titiz davranırlar. Eşlerden birini haksız olarak tercih etme hatasına düşmezler. Onun için çiftlerin gönlü onlara daha çok emniyet duyar. Bunların esas gayesi aileyi parçalamaktan kurtarmaktır. Ama her şeye rağmen her iki taraf da boşanmaya kararlı ise o zaman boşanabilecekleri ayetle tespit edilmiştir. Eğer müddet içinde dönmeyip kadınlarını boşamaya karar verirlerse ayrılırlar. Biliniz ki Allah hakkıyla işitendir, hakkıyla bilendir. İslam dini boşanmanın meydana gelişini hoş karşılamamasına rağmen meşruiyetini de kabul buyurmuştur. Zira boşanma hadisesi cemiyetin ezeli bir yarasıdır. Ailelerin düzenini bozar, fertlerin dayanışmasını sona erdirir. Özellikle evlat sahibi olan çiftler ayrıldıkları zaman çocuklar adeta sahipsiz ve bakımsız duruma düşer. O zaman dede ve nineler için öksüzü büyütme görevi başlar. İnsan fıtratında mevcut olan evlat sevgisi kesintiye uğrar. Çocuklar ana babadan ve kardeşlerinden ayrıldığında kime nasıl davranması gerektiğini öğreninceye kadar kendi içlerinde büyük bir stres yaşarlar. Ebeveynin ayrılmasından dolayı çocuklarda kendilerini sorumlu tutma üzüntüsü baş gösterir. Eşlerin birbirlerine yabancılaşması çocuklar üzerinde gerilim oluşmasına sebep olur. Evladının sevgi dolu çığlıklar arasında yaşamaya alışmış anne ve babalar onlardan ayrı kalmakla manevi bir boşluğa düşer. Bunun stres ve ezikliği hissederler. Anne ve babasını etrafında görmeyen çocuğun da mutluluğuna gölge düşer. Bunlardan biri olmadığı zaman duygularında zayıflama oluşur. Bundan dolayı da aşağılık duygusu gelişebilir. Ancak bakımları sağlam yapıldığı takdirde çocukların hayatında menfi bir değişikliğin olmaması da mümkündür.
Eşlerin birbirlerinden ayrılma anındaki stresleri rüzgarın ateş üzerindeki etkisi gibidir. Hafiflemiş sevginin sönmesine, alevlenen üzüntü ve kederin de artmasına vesile olur. Çiftlerin ayrılmaya karar vermeleri zorluklara karşı direnme gücünün kaybolmasından meydana gelir. Yaşayan anlaşmazlıklar ve tartışmalar evlilik ve aile ilişkilerinin düzenli olarak yıpranmasına sebep olur. Bir müddet daha sefalete dayanma yerine ayrılır, kurtulurum düşüncesi başladığı zaman ailede parçalanma tehlikesi baş gösterir. Ani kararla seçilen eşlerde bu düşünce daha çabuk oluşur. Çünkü kolay elde edilen bir şeyin gerektiğinde yine kolayca bulunacağı zannedilir. Boşanma stresinin uzun müddet devam edeceği hesaba katılmaz. Anlaşmazlık hali yaşayan çiftlerin anlattığım hususları göz önünde bulundurmaları, hayat çekilmez hale gelmedi ise bir daha etraflıca düşünüp evliliğin devamı için direnmeleri boşanmaktan daha hayırlı olacaktır.